Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda çöplük pizzası yapacağım. Çöpten bulduğum şeylerden zehirlenirsem kesin H D film cehennemine giderim.
İnşallah ölürsün.
Başlamadan önce videoya like atıp kanala abone olan kardeşlerime çok teşekkür ederim. Bu videoyu benden Alya isimli takipçim istemiş. Eğer sizin de böyle yapmamı istediğiniz şeyler varsa hemen aşağı yorumlara yazın. Sırayla bütün videoları çekeceğim ve böyle yorumunuzu ekrana çıkartacağım. Hadi gelin şimdi beraber dışarı çıkalım ve pizzamız için çöpten neler bulacağız bir bakalım. Bakın işte ilk çöpümüz orada. İnanmıyorum. Kokuşmuş peynir var.
Kurabiye var, simit var.
Arkadaşlar resmen deve sidiği gibi kokuyor.
Al şu C D'yi.
Şuraya sokak insanları için yemek bırakmışlar. Mis gibi bayat bezelye, hemen çantamıza atalım.
Bok ye.
İnanmıyorum, hayvanlar orada et yiyorlar. Çekil lan çekil, yemiş yemiş domuz gibi şişmişsin. Bunlar artık benim hakkım. Garfield'dan salamı dızladım. Hayvanlara yardım eden ömründe fakirlik görmesin. Hayvanların hakkını yiyen de mı yemeden ölmesin. İnanmıyorum, çöpte yarımdan büyük bir ekmek var. Demek ki bu mahallede gizli bir fakir saklanıyor.
Garibanın yüzü gülür mü?
Çünkü zenginler halk ekmek yemez, pasta yerler. İşte orada gizlenmiş siktus mantarları var. Allah'ım kafaları da kocaman. Şunlara bakar mısınız? İnşallah bu mantarlardan zehirlenip gebermem.
Allah belanı versin.
Oha, kola var.
Ya ulan nerede?
Çöpte bulduğunuz kolalar sağlığa zararlı değil. Çünkü gazı kaçmış oluyor. Bu da çok azmış. Eve götürdüğüme değmez. İçeyim de bitsin bari. Boş şişeyi de çöpe atmayacağım. Her zaman olduğu gibi dünyayı mahvetsin diye yere atacağım. Çöpten hamburger de yapsam süper olur. Eğer böyle bir şey istiyorsanız hemen yorumlara gidip abi çöpten hamburger yap yazabilirsiniz. otuz bir K like gelirse var ya, çöplükten hamburger yapacağım ve onu yiyip gebereceğim. Oha, zengin pezevenk çöpe muz atmış.
Pezevenk!
Gerçi pizzada muz olmaz ama beni biliyorsunuz, bedava bok olsa yerim. Zengin mahallesindeki arabalara bakın lan. Şu an bana Magnum çubuğundan araba çıkma ihtimali, çalışıp kazanıp araba alma ihtimalimden daha fazla. Bunlar ne lan? Yok artık, yere zeytin atmışlar. Şunlara bakın. Allah'ın malları, nimet yere atılır mı ya? Çil çil zeytin. Bu zenginler tam aptal ya. Bunlar direkt cehennetlik.
Oğlum resmen hazine buldum lan. Bakın zengin sarı kolası. İçinde de en çok bir bardak var. Çöpten yemek topladım. <laughs> Eve gidiyorum. Şimdi bu ekmeği köpeğe parçalar gibi parçalayıp bu leğenin içine atacağım.
Salak!
Daha sonra da üstüne terkos suyu ekleyerek ıslatacağım. Tabağa koyup domatos pizzanınki gibi yuvarlak yapacağım. Bu kokuşmuş yemeğin suyundan bu hamurun üzerine sürelim ve pizza salçası gibi olsun. Bir pizzanın olmazsa olmazı mozzarella peynirini üzerine doğrayacağım. Harbiden lan hala bir deve sidiği gibi kokuyor. Çöpte kediler bile yememiş. O kadar sert ki en keskin bıçaklar bile bu pis peyniri kesemiyor. Ne yapayım bari ben de ağzımla doğrayayım. Benim çenem aynı bir pitbull gibi otuz ton basıyor. Kedi mikrobu bulaşmış. Fit yaşam salam ve sosislerimizi üzerine güzelce yerleştireceğim. Şimdi sırada siktus mantarları var. Kafaları kocaman.
Aa. Aa.
Yememek için kendimi zor tutuyorum. Fırına girmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Zengin pezevenklerin çöpe attığı muzu ve yerden topladığım zeytinleri koyacağım.
Pezevenk!
Yakaladım. Canlarım, sırf sizi eğlendirmek için birazdan bu pizzayı yiyeceğim ve belki de gebereceğim. Sizden bu videoya like patlaması bekliyorum. Hadi gümletin şu like butonunu. Belki trendlere gireriz de YouTube Türkiye böyle kaliteli bir YouTuber görür. Resmen taş fırında pişmiş gibi. Çok güzel kokuyor.
Allah'ım inşallah. Allah belanı versin.
İçindeki mikroplar ölmüştür. Yoksa direkt H D film cehennemine gidebilirim. Aa, parmağım yandı. Hakkınızı helal edin. Şimdi ağzıma sokacağım. Aa! Aa, oğlum hiç de fena değil lan. Domatos pizzasından bile çok daha lezzetli.
Aa, aa.
Aa, arkamdan osuruk gazı çıkartıp tekrar ayıldım. Canlarım, bence bu pizzanın sosu eksik. Geçen gün hamburgerciden dızladığım sosları ekeyim de birazcık tatlansın. Ketçap, mayonez, zengin barbekü şeysi, köri sos, ballı hardal, pastırma çemeni burger sos, acılı ketçap, sarımsaklı mayonez. Şuna bakın arkadaşlar, öyle güzel görünüyor ki zaten bu kadar sosu boka bile sıksanız lezzetli olur. Tek çatalda hepsi de var. Muz, mantar, kaşar ve zeytin. Ben bu pizzayı Domaltos'ta yemeye gitseydim en az yüz lira domalırdım. Kendimi durduramıyorum. Bundan sonra sürekli çöpten pizza yapacağım. Ama siz isterseniz çöpten hamburger de yapabilirim, unutmayın. Yorumlara yazacaktınız. Eğer isteyenler varsa hemen gitsin ve hamburger ye yazsın. Çöpten bulduğum gazı kaçmış sarı koladan içeyim. Aa, gazı varmış arkadaşlar. Hepsi kaçmamış. Öyle tatlı ki aynı arı götü balı gibi. Bu videoda da ölmediğime göre I Q'nuzu geri zekalı bir gorilinkine çevirmeye devam edeceğim. Ölüm tehlikesine rağmen sırf sizi eğlendirmek için neler yapıyorum. Eğer bu videoya da like atmazsanız çok ayıp edersiniz valla.
Sanki terk edilmiş.
Siz videoyu izlerken ben de Hayko ile beraber sizin yaptığınız yorumları okuyacağım ve hepsine kalp atacağım. Oy, oy. Değil mi Hayko'cum? Eğer yorumlarınızı okurken sizin için Hayko'yu öpmemi istiyorsanız, abi benim için kafasından öp, abi kulağından öp, abi gümüşünden öp yazabilirsiniz. Bye bye. Hepinizi çok seviyoruz. Hadi sen yine kuş ol bakayım. Kuş ol. <laughs> Hemen kuş oldu. Uç bakalım, uçabilecek misin? Aa, aa, uçtu.